Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni dizinin yeni haber ve bilgilerini iletmeye devam ediyorum. İşte Eylül'de ATV'de Gözleri Karadeniz dizisi yayınlanacak. Yapımını 03 Medya'nın yapımcılığını Saner Ayar'ın üstlendiği ATV'nin yeni sezonundaki dizilerinden Gözleri Karadeniz, Karadeniz'in büyüleyici coğrafyası Çamlıhemşin'de sete çıktı. Merakla beklenen projeden ilk fotoğraflar geldi. Başrollerini Halit Özgür Sarı ve Özge Yağız'dan geldi. Yönetmen koltuğunda Altan Dönmez ve Okun Çatak'ın oturduğu başrollerini Halit Özgür Sarı ve Özge Yağız'ın paylaştığı dizi Karadeniz'in asi sularından İstanbul'un karanlık sokaklarına uzanan sürükleyici bir hikayeyi ekrana taşıyacak. Yalnızca gösterildiğiyle değil, güçlü oyuncu kadrosu ve derinlikli hikayesiyle de Gözleri Karadeniz sezonun en çok konuşulan yapımlarından biri olmaya şimdiden aday. Azil, Halit Özgür Sarı ve Güneş'in Özge Yağız imkansız aşkı etrafında örülen hikayede Mehmet Özgür, Yonca Şahinbaş, Mustafa Açılan, Erol Babaoğlu, Ebru Aykaç, Eren Ören, Osman Albayrak, Onur Özaydın ve başka isimlerin de yer tutacağı oyuncular gelecek. İşte usta isimler dizide yer alıyor. Görsel gücü, duygusu yüksek hikayesi ve etkileyici performansıyla bakalım ekranlarda nasıl etki gösterecek. Herkes heyecan ve merakla yeni diziyi bekliyor. İşte dizi sete çıktı. Çekimler devam ediyor. İlk kareleri de setten sizler için takdim ediyorum. Eğer sizler de yeni dizi Gözleri Karadeniz dizisinden yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Şimdilikse benden bu kadar. Hoşçakalın. İyi seyirler.